Jett side, Jett side. Yeah, Jett side, watch out.
Gözlerini kapatalım.
Bu ne kanka?
Guy was long, probably asked.
Kur abi, oraya kurabilirsin.
Ya kaçamadım ama. Çok iyisin be.
Lamba gelir, dikkat lambaya. Lambaya alsana Ayaz abi, lambaya gitsene.
Lamba var.
Öldü bir tane lamba.
CT geldi.
Helal lan.
Bravo be.
Helal.
Yavaşsın.
Geçit kapandı.
Bir daha yapsana o taktiği de.
Gidiyorum.
Gördün herhalde, diğer piramitte değil mi? Oh, what the fuck?
2 2 2.
Oy.
B2.
Güzel.
Hatta 3 smoke attı birini.
Player standing.
Oh.